İyi geceler arkadaşlar. Model şirketimiz Türk Hava Yolları. Herkesin beklediği şirketin finansal raporları akşam itibariyle geldi. Yazılı rapor hazırlamadım. İlgilenen arkadaşlar o raporlama yöntemiyle değerlendirmelerini kendileri de yazarak yapabilirler. 2022'nin ilk çeyreği ile 2023'ün ilk çeyreği bilanço düzenlemesine göre varlıklardan değerlendirdiğimizde toplam varlıklar içerisinde dönen varlıkların payı %20,5'tan kısmen %24,5'a, reel olarak %14 artarken toplam varlıklar içerisinde sabit kıymetlerin payı %79,5'tan %75,5'a gerilemiş. Reel olarak %10,25 enflasyondan ötürü değer kaybına uğramış. Mutlak olarak şirket varlık yapısında bir değişiklik gelişmiş. Mutlak olarak 215 milyon iktisadi varlık artışı sağlamış. Dönen varlıkların bileşenine baktığımızda toplam varlıklar içerisinde hazır değerlerin payı %9,5'tan yavaşça %8'e gerilerken işletme atıl kapasitede bulunan nakitlerini finansal yatırımlarda değerlendirerek toplam varlıklar içerisindeki payını %2'den %8,29'a, reel olarak %272 yüksek oranda artırmış. Finansal yatırımların büyük bir bölümünü kur korumalı mevduat hesaplarından oluşmakta. Ticari alacakların payı %3,5'tan %3'e yavaşça gerilerken stokların payı stabil kalmış.
Duran varlıklardaki artış, dönen varlıklardaki artışın üstünde olması işletme açısından olumlu olarak değerlendirilebilir. Fakat maddi duran varlıkların toplam aktifler içerisindeki payının %16,22, birikmiş amortismanların inceleme döneminde aktif büyüklüğü içerisinde %17 ile maddi duran varlıkların üzerinde artış kaydetmesi, işletmenin varlıklarının eski olduğunu, kısa vadede yenileme gereksinimi duyduğunu göstermekte. Borç yapısına bakalım, işletmenin kaynaklarına bakalım. Kaynakları öz kaynaklarla değerlendirildiğinde varlık finansmanında kısa vadeli yabancı kaynakların payı çok minik bir artış göstermiş, hatta stabil kalmış diyebiliriz. Varlık finansmanında uzun vadeli yabancı kaynakların payı %45,5'tan kısmen %40,5'a azalmış. Varlık finansmanında toplam borçların payı %73,5'tan kısmen yaklaşık %69'a gerilerken öz kaynakların payı %26,5'tan %31'e kısmen artış göstermiş. Toplam borç öz kaynak değerlendirildiğinde işletmenin toplam borçları yaklaşık öz kaynaklarının iki katın üzerinde seyretmekte. Bu da işletmeye gelecekte bir finansal yük getirecektir. Kısa vadeli borç yapısı içerisinde maliyeti daha yüksek finansal borçların payı %3,5'tan yaklaşık %5'e, reel olarak %26 oranında artarken ticari borçların payı %3,19'dan yavaşça yaklaşık %4'e, reel olarak %14 artış kaydetmiş. Biraz daha detaylı inceleyecek olduğumuzda önce yabancı para pozisyon açığına bakalım. Şimdi arkadaşlar, Geçtiğimiz günlerde Türk Hava Yolları'nın analistler, piyasanın uzmanları yüksek oranda yabancı para pozisyon açığı taşıdığını, bunun da <clears throat> bir yüksek risk içerdiğini ifade ediyorlardı. Ki haklılar, %100 katılıyorum. Kaldı ki bir önceki döneme göre 5 milyon 710 bin TL yabancı para pozisyon açığını artırarak yanlış hatırlamıyorsam 111 milyondu son çeyrekteki yabancı para pozisyon açığı, şu anda inceleme döneminde yaklaşık 113 milyonluk bir net yabancı para pozisyon açığı ve riski taşımak. Şimdi doğru söylüyorlar derken bu şirket hep yabancı para pozisyon açığını taşıyordu ve yüksek oranda taşıyordu. Yani daha önce bu arkadaşların birçoğu bunu görmezden geliyorlardı. Model portföylerinde Türk Hava Yolları'nı öneriyorlardı. Ama geçtiğimiz günlerde ne hikmetse birdenbire bunu gündeme getirmeye başladılar. Tabii bu da bende bir şüphe uyandırmaya başladı. Şüphe uyandırması şeyden değil. Evet doğrudur. Hep net yabancı para pozisyon açığı yüksekti. Ama bu yeni bir şey değil. Yeni dile getirmeleri bende bir tuhaflığa sebebiyet verdi. Ama bunun yanı sıra net yabancı para pozisyonunun öz kaynakları oranı %42, net yabancı para pozisyonunun yabancı para satışları oranının %45,5, yabancı para varlıklarla yabancı para borçlarını karşılama oranının yaklaşık %28 oranında artışı, bunlar son derece önemli verilerdir, göstergelerdir. Artışı oldukça olumlu. Kısa vadede borç değişikliğine baktığımızda finansmanda öz kaynağın katkısı %18 oranında artarken borçların payı %6,5 oranında azalması işletme lehine gerçekleşen olumlu gelişme. Yine öz kaynakların borçlara oranının %26,5 oranında artışı bir başka işletme lehine gerçekleşen olumlu gelişme.
İşletme sermayesi %27,5 oranında artarken finansal borçlar kısa vadeli borç yapısı içerisinde %32 oranında artışı olumsuz. Yine net finansal borçlarının yaklaşık %29,5 oranında artışı olumsuz bir gelişme. Yine bir başka olumsuzluk ticari alacaklarıyla ticari borçlanma finansını sağlamasının payı %35,5 oranında azalış göstermesi. Şirket varlıklarını %69 oranında toplam borçlarıyla fonlarken %31 oranında öz kaynaklarıyla fonlamakta. Dolayısıyla varlık finansmanında öz kaynakların payı oldukça düşük. Öz kaynaklarına baktığımızda toplam öz kaynaklar içerisinde kümülatif karlılık payının belirgin şekilde arttığını, dönem karının çok minik bir artış gösterirken devamlı sermayenin stabil kaldığını, öz sermaye karlılık payının belirgin şekilde arttığı görülmekte. Toplam öz kaynaklar yaklaşık %1 oranında ödenmiş sermaye, %72 oranında içsel sermaye yaratım, geçmiş yılların karı, dönem karı ve dağıtılmamış yedek akçelerinden oluşmakta. Şirket ortak karlılığına baktığımızda şirket karlılığı %39 oranında azalırken ortak karlılığı %9,5 oranında artış göstermiş. Şirket karlılığının azalması olumsuz, ortak karlılığının artması olumlu gelişme. Şirket karlılığının oluşumuna baktığımızda satış karlılığı %51,5 oranında azalırken sürüm %25 artmış. Sürüm %25 artarken satış karlılığının iki kat oranında azalışı incelenmelidir, araştırılmalıdır. Katkı payı %23,5 oranında azalırken emniyet marjı %36,5 oranında azalmış. Ortak karlılık bileşenlerine baktığımızda borçların öz kaynakları oranı %21 oranında azalırken varlık karlılığı %39 azalırken borçların maliyeti %153 oranında azalış göstermiş. Net ortak karlılığı %56,5 oranında azalması olumsuz bir gelişme. Bakacağız şimdi arkadaşlar, yani pek parlak bir bilanço dönemi geçirmemiş. Neye göre?
Gelir tablosuna bakalım. İşletmenin reel olarak net satışları %18,5 oranında artmış. Enflasyona rağmen, yani enflasyonu yenmiş satışlar. Fakat işletmenin maliyetleri satışların üzerinde %21,5 oranında artış göstermiş. %18,5 reel olarak satışlar artarken reel olarak maliyetlerin %21,5 oranında artışı gayri safi işletme karını toplam gelirler içerisindeki payını yaklaşık %17'den yaklaşık %15'e geriletmiş. Şimdi arkadaşlar kaç günden beri 2023'ün ilk çeyrek bilançolarını paylaşıyorum. Hiç dikkatinizi çeken bir şey oldu mu? Ya da gelir tablosunu incelerken ilk baktığınız, dikkat ettiğiniz neresi oluyor? Bugüne kadar incelediğim gelir tablolarında kronik bir rahatsızlık var, hastalık var, bir sorun var. Satışların maliyeti satışların üzerinde gerçekleşiyor. Bu sürdürülebilir bir durum değildir arkadaşlar. Yani işletme 1 liraya sattığı malı 1,5 liraya mal ediyor. Gider gelirin üzerinde seyrediyor. Bunun sürdürülebilirliği yoktur. Peki bütün işletmelerde bu durum. Şimdi şirketin gideri yüksekse, satışlarının üzerinde seyrediyorsa şirketin yapması gereken bir, satışlarının maliyetini düşürecek. Düşüremiyorsa sattığı ürünün üzerine fiyatı yansıtacak. O zaman birileri bütün şirketleri baskı altına mı aldı? Maliyetinin altında satışa mı zorluyor sorusu geliyor akla. Evet, gayri safi işletme karı maliyetlerin satışlarının üzerinde gerçekleşmesinin nedeniyle toplam gelirler içerisindeki payı %17'den %15'e gerilemiş.
Şirket satış maliyetlerini yeniden gözden geçirmeli ve maliyetlerini düşürecek tedbirler ve önlemler almalı. Eğer bu istikrarlı bir hale gelirse uçaklar pistte kalır. Faaliyet giderlerinin toplam gelirler içerisindeki payı %11,5'tan inceleme döneminde yavaşça %12,27, reel olarak yaklaşık %26,5 oranında artışından ötürü de esas faaliyet karlılık payı %5,5'tan %2,5'a, reel olarak %42 azalmış. Esas faaliyet karlılığının belirgin şekilde azalması işletmenin başarısızlık arkadaşlar. Gayri safi işletme karının da gerilemesi başarısızlık. Olağan dışı gelirleri giderlerini neticesinde faiz vergi öncesi karlılık payı %6'dan %5,5'a yavaşça gerilemiş. Ve gelmiş finansman gider bölümüne, şirket burada toparlamış. Şöyle ki finansman giderlerinin payı toplam gelirler içerisinde %2'den inceleme döneminde yaklaşık %1 finansman gelirine evrilmesinin neticesinde vergi öncesi karlılık payı yaklaşık %4'ten yaklaşık %6,5'a, reel olarak %94 artış göstermiş. Allah'tan finansman giderlerini düşürüp finansman gelirine çevirebilmiş. Yine işletmenin bir önceki dönem toplam gelirler içerisinde yaklaşık %1,5 oranında vergi gelirlerinin cari dönemde %1 oranında vergi giderlerine dönüşmesinin neticesinde net dönem karı ana ortaklık payları dahil %5,21'den çok minik, çok cüzi, çok yavaş %5,38 oranına artış, reel olarak %22,5 artmış.
Her 100 Türk lirası satışlarının bir önceki dönem 1,61 TL'si ortaklara ya da otofinansmana ayrılırken inceleme döneminde 3,20 TL'sinin 20 TL'ye 3,20 TL'ye yükselmesi başarılı ve olumlu bir gelişme. Nakit akışlarına bakalım. Evet. Faaliyet karlılığı %10 düşük kalmış ama birikmeli karlılığı artmış işletmenin. Efektif karı gerilerken mali rentabilite çok düşük kalmış. Vergi öncesi karının %85 oranında artması olumlu. Nakit akışına bakalım. Detayına bakalım nakit akım tablosunun. İşletme faaliyetinden nakit açığı vermiş %85 oranında. Esas faaliyetlerden nakit açığı vermiş %113,5. Bunlar olumsuz. Yani güçlü bir, iyi bir nakit akışına sahip değil. 26 milyon hazır değerleri cari dönemde azalmış. Aktif yapısı içerisinde de azalmış. İşletme faaliyetinden, esas faaliyetinden de hazır değerler azalmış. Fakat satışlardan nakit girişiyle satılan malın maliyetini karşıladığını görüyoruz. %153 oranında artışıyla. İşletme mevcut kapasitesini korumak ya da artırmak için bir dizi yatırımlara gitmiş. Bu yatırımlardan ötürü 47 milyon, 48 milyon, yaklaşık 48 milyon nakit açığı vermiş. Yatırıma giden şirketlerin nakit açığı vermesi olağandır. Yine işletmenin esas faaliyetlerden vermiş olduğu nakit açık nedeniyle finansman faaliyetlerinden nakit girişinin yatırım faaliyetlerinden nakit çıkış oranı %100'ün çok altında kalmış. Ve vergi öncesi dönem karının nakit akışına göre düzeltilmiş dönem karının vasatın da altında kalması bir başka başarısızlık. Ama bu nakit akışına göre düzeltilmiş nakdin artışı %264 başarılı bir gelişme. Kaynak kullanımına baktığımızda 4 milyon dönem karı açıklarken 35 milyon amortisman karı yazmış. Fonların %48,5'luk kısmı faaliyetlerinden elde edilmekte. %44 oranında %43,94 diğer duran varlıklar ana kullanım olurken işletme varlıklarını %28,22 oranında fonlamış. Yani yatırımlarına 70 milyon 650 bin TL'lik bir fonlamada bulunmuş, finansman sağlamış. İşletme sermayesi %27,5 artmış. Gelelim başa baş noktasına. Arkadaşlar ben bu maliyetlerin değişken kısımlarını hesapladığım kadarıyla hemen hemen bütün şirketlerde bu değişken maliyetler %80, 79, 80, 81, 82, çok nadir 85'e çıkanları gördüm. O yüzden ben ortalamayı alıyorum %80. Maliyetlerin değişken kısmının %80, toplam hasılat içerisindeki payının %80 olduğunu varsayarsak işletme büyütelim. Evet, faaliyet karı 2 milyon 151 milyon yeni parayla. Nakit karı 32 milyon. Fakat şirket 3 milyona yakın işletme zararı yazmış. Satışların sabit olduğunu varsayarsak bundan sonra yapması gereken sabit giderlerini bakalım başa başı yakalayabilmesi için evet en az %5,5 sabit giderlerini en az %5,5 oranında geriletmesi gerekiyor. İşletme karını yakalayabilmesi için. Evet, %5 dedik mi hala 264 bin TL bir zarar, işletme zararı söz konusu. Peki %5 diyelim. Finansman giderlerini evet %2 geriletip katkı payı yüzdesini %1 artırdığımızda düşürelim. Finansman giderlerini, evet. Sabit giderlerini %5, finansman giderlerini de en az %5 geriye çekmeli. %1 de katkı payını artırırsa işletme karını yakalayabilir. Bakmadığımız bir yer kalmadı herhalde. Hayır, göstergelere bakalım ama bu arada dikkatimi çeken bir şey. Geleceğim oraya arkadaşlar. Likidite oranları her ne kadar artış eğiliminde olmuş olsa da olması gereken değerlerin altında olup nakit oranı, yani disponibilite hariç diğer nakit oranları olması gereken değerlerin altında olup işletme likidite riski taşımakta. Faaliyet oranlarında işletme başarılı. Kaynak yaratmada başarılı, vasatın üzerinde, etkinlik oranları da oldukça başarılı. Fakat faiz ödeme gücünün azalması işletmenin emniyet marjını düşürmekte, yani riskini artırmakta. Risk demişken arkadaşlar, Edward Altman'ın Z-score risk değerlendirme modeline göre yüksek risk içermekte yatırımcı açısından. Yine bizim değerli hocalarımızın, profesörlerimizin yapmış olduğu finansal sürdürülebilirlik analiz risk modeline göre de yüksek risk içermekte. Bunu da söylemiş olayım. Ve bundan sonraki hissenin fiyatlamaları bu risk algısına göre borsada işlem göreceğini düşünüyorum. Hissenin değeri. Bugün günü 129.20'den fiyatlanarak kapatmış. Bir ara 124 küsürlere kadar geriledi. Seansın sonunda toparladı. 129.20'den kapattı. Yine de gerek temettü kapitalizasyon yöntemiyle gerekse Türk indirgenmiş nakit akım yöntemine göre hisse olması gereken değerinin altında fiyatlanmakta.
Paniğe gerek yok. Strese gerek yok. Borsada böyle bu dönemler hep olacaktır. Sadece seçimle ilgili değil, hiç alakasız haberlerle de veya dedikodularla borsa böyle düşer. İşte o yüzden ben hep derim ki nakit kraldır. Cephaneniz sürekli güçlü olmalıdır. Bu düşüşleri fırsata yatırımcı çevirmesini bilmelidir. İncelediğim kağıtlar içerisinde, şirketler içerisinde tek bir şirketi görüyorum. Tek bir şirketi. Onu isim veremeyeceğim tabii ki burada. Onu benim bir abim var. Gayet iyi bilir. O şirketi tespit eden arkadaşlar gelecek zaman içerisinde gerçekten hatırı sayılır paralar kazanabilir. Hani değer yatırımcılığı diyorlar. Neye göre diyorlar onu da pek bilmiyorum, anlayabilmiş değilim. Değer yatırımcılığında onların ifadeleriyle o şirkete şimdiden yatırım yapanlar gerçekten borsadan para kazandık diyebilecekleri bir şirket. Evet, bir başka model şirkette görüşmek üzere. Herkese iyi geceler.